Otomotiv pazarı iki bin yirmi beş yılını rekorlarla kapattı. Bu dönemde pazar yüzde onun üzerinde büyüyerek yüzde bir nokta dört milyona yaklaştı.
Otomotiv pazarı iki bin yirmi beşi rekorla kapattı. Otomobil ve hafif ticari araç pazarı geçtiğimiz yıl yüzde on virgül kırk dokuz büyüyerek bir milyon üç yüz altmış sekiz bin adede ulaştı.
Otomotiv satışlarında altı ay ve altı bin kilometre sınırı önce ticari kuruluşlara getirildi ve ardından bireysel satışlar için uygulandı. Pazarda stok sorunu çözüldü ve talepler de karşılandı. Böylece iki bin yirmi beş yılında tüm zamanların en yüksek yıllık satış rekoru da kırılmış oldu.
Bu rakamlar seksen beş milyonluk bir e, ülkede e, çok e, şaşırtıcı olmaması gerekirken ama bizim için de uzun yıllardır hep bir milyon adedi görür müyüz diye beklediğimiz e, böyle bir efsane baremdi o bir milyon. üç yıldır bunun üzerine çıktığımız için de mutluyuz.
Sadece otomobil satışları Ocak-Aralık döneminde yüzde on virgül altmış iki artarak bir milyon seksen dört bin dört yüz doksan altı, hafif ticari araç satışları da yüzde dokuz virgül doksan yedi büyüyerek iki yüz seksen üç bin dokuz yüz dörde yükseldi.
Rakamsal olarak binek tarafında iyi bir sene geçtiğini görüyoruz. Ticari tarafta biraz geçmiş seneye göre ağır ticaride düşüş, hafif ticaride biraz hafif artış var. Türkiye pazarı sonuçta nüfusuyla, canlılığıyla önemli bir pazar.
En çok tercih edilen gövde tipi de yüzde altmış bir virgül dokuz pay ve altı yüz yetmiş bir bin sekiz yüz on dokuz adette S U V araçlar oldu. S U V otomobilleri yüzde yirmi iki virgül sekiz pay ve iki yüz kırk yedi bin beş adette sedan, yüzde on dört virgül dört pay ve yüz elli altı bin yetmiş sekiz adette hatchback otomobiller izledi. iki bin yirmi beşte elektrikli araç pazarı ise toplam pazarın yüzde on yedi virgül yedisini oluşturdu. Satışlarda yüz doksan bir bin dokuz yüz altmış olarak gerçekleşti. Bu dönemde TOGG otuz dokuz binin üzerinde satış adedine ulaşarak iki modeliyle ilk üçe girmeyi başardı.